C E O Fix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda yanlış dizinde kurulan Windows klasörünü nasıl formatsız sileceğimizi anlatacağım. Arkadaşlar aslında bu uzun süre önce çekmem gereken bir videoydu. Yalnız notlarımın arasında kalmış ekran görüntülerim ve notlarım. Halihazırda bu bilgiler de elime geçmişken yeniden atlamamak için bu videoyu size çekmek istedim. Şöyle ki arkadaşlar, ben çok geçmiş zamanda yaklaşık iki yıl önce bilgisayarıma bir format atmıştım ve format sırasında dizini seçerken yanlış dizini seçtim. Yanlış dizini seçtiğimde formatı başlar başlamaz hatırladım ve kurulumu durdurdum. Sizin de başınıza böyle bir şey gelebilir arkadaşlar. Çünkü bilgisayarı format atarken diskleriniz bölümlü ise C dizinini seçip Windows'u kurarsınız. Ama C dizini yerine yanlışlıkla D dizinini seçerseniz Windows D dizinine kurulmaya başlar. Lakin D dizininde verileriniz var ise bu büyük sıkıntıdır. Çünkü verilerin üzerine yazmaya başlayabilir ve D diskindeki verilerinizi kaybedebilirsiniz. Öncelikle dizin seçerken çok dikkatli olmanız gerektiğini belirteyim. Her ne kadar dikkatli olsak da gün gelir dalgınlıkla yanlış dizini seçebiliriz. Ve C yerine farklı bir dizin seçip Windows kurulumu başladığında sonradan fark edip henüz yazmaya başlarken durdurursanız diskinizdeki veriler silinmeden bu durumdan kurtulabilirsiniz. Ama diski kontrol ettiğinizde oh iyi bari verilerim silinmeden durdurdum diyebilirsiniz. Lakin Windows klasörlerinin bazılarını diske yazmaya başlamıştır ve gereksiz bazı dosyalar diskinizde boşu boşuna yer kaplar. Bu dosyaları normal dosya gezgininde o dizinde bulabilirsiniz ya da bazı dosyaları görmek için de gizli dosyaları gör dediğinizde ortaya çıkar. Örneğin şu görselimizde dikkatle bakarsanız arkadaşlar burada Program Files x seksen altı ve Windows klasörünü görebilirsiniz. Bunlar C diskinde değil G diskinde. Yani aslında ben harfleri değiştirdiğim için şu anda şu andaki durumda benim D diskimde. Şöyle ki ben yanlışla bahsettiğim gibi D dizinime Windows'u kurmaya başladım ve durdurdum. Durdurduğumda da buraya Windows klasörünü yazdı. Program Files x seksen altı yazdı ve gizli dosyaları gör dediğimde de Program Data olduğunu gördüm. Bu uzun zaman önceydi. Lakin ben bunu dosyaları silmiştim. Gizli dosyaları gör demeyi unutmuştum ve şu anda da dosyalarımı düzenlerken burada program datanın kaldığını gördüm gizli klasörlerin arasında. Gizli öğeleri nasıl görüyoruz derseniz görünüm menüsüne tıklıyoruz. Göster. Gizli öğeler bakın bende işaretli. O yüzden burada program data görünüyor. Burada gizli öğeler işaretli olmadığında program data gizlenir. Ben de burada görünümden gizli öğeleri göster dediğimde burada program datanın olduğunu fark ettim ve sizlerin de böylesi bir durumda karşılaştığınızda ne yapabileceğinizi görmeniz için bu videonun çekme gereği duydum. Aslında dediğim gibi benim eskiden burada şu görselde de görebileceğiniz gibi Program Files x seksen altı ve Windows klasörleri vardı. Ben bunları sildim. Neyle sildim? Şimdi işte bugünkü videomuzun konusu. Buradaki Windows'un dosyalarını silmek için Power Run isimli bir program kullanacağız. Arkadaşlar bunu sordum nokta org'dan indirebilirsiniz. Bakın şurada Download butonu var. Aşağıdan Download butonuna tıkladığınızda bilgisayarınıza inecektir. Ben indirdiğim için şu an masamın üstünde sağ tıklıyorum ve buraya ayıkla diyorum. S. Evet arkadaşlar, bakın burada Power Run klasörü çıktı. Çift tıklıyorum, dosyayı açıyorum. Sistemim benim x altmış dört olduğu için x altmış dördü çalıştıracağım. Sizin sisteminiz x seksen altı ise Power Run Exe'yi çalıştırmalısınız. Benimki x altmış dört olduğu için tıklıyorum. Evet, şu şekilde Power Run'ı konumlandıralım. Şöyle olsa daha iyi olur. Şunu da şu şekilde çekelim. Bakın burada program data klasörümüz var. Arkadaşlar peki bunu silmek için ne yapacağız? Power Run'ın içerisinden komut sistemini açmamız gerekiyor ve burada kullanmamız gereken birkaç kodlar var, sil kodları. Ve sil kodlarımız da burada. Program Files klasörünü silmek için baştaki kod bloğunu kullanmamız gerekiyor. Hangisi? Şu arkadaşlar, R D boşluk slash boşluk slash Q boşluk çift tırnak dizininiz hangisindeyse C, D, E, G bu Windows yanlış olarak hangi dizinde kurulduysa o harfi yazıyorsunuz. iki nokta slash program files, program files x seksen altı, Windows program data gibi isimlerini yazıp, yani silmek istediğiniz klasörün ismini yazıp dosya isminin sonuna da çift tırnak ekliyorsunuz, devam ediyorsunuz. Yani arkadaşlar benim durumumda ben program files'ı silmiştim. Program Files x seksen altıyı da sildim, Windows klasörünü de sildim. Geriye program data kalmış. Ben fark etmedim. Gizli öğeleri göster deyince çıktı dediğim gibi. Ve baştan aslında çeksem olurdu ama unuttuğum için <laughs> onu da çekmemişim. Ve sizin de görmeniz açısından bu videoyu çekmek istedim. Kalan kısmını da sizinle silelim. Komut sistemini Power Run üzerinden açıyorum.
Power Run açıldığında ben de şu anda diskin harfini değiştirdiğim için şu an yerel disk D'de, eski görselime bakarsanız gördüğünüz gibi lokal disk G'deymiş. Ben sürücünün harfini değiştirdiğim için artık o da G değil D oldu. Bu sebeple ben buradaki G yazısını D'ye çevireceğim. Ve çevirdim de hazırladım. Buraya G yerine D yazdım ve silmek istediğim klasör program data. Buradan bunu kopyalıyorum ve C M D ekranına yapıştırıyorum. Sağ tık ile yapıştırdım arkadaşlar. Yani buraya kopyaladıktan sonra sağ tıka tıkladım. Kopyaladığım şey buraya yapıştı. Ve Enter tuşuna basıyorum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi program data klasörü silindi. Sizde de bu tarz klasörler oluştuğunda başına şu kodları kullanaraktan sonra hangi dizindeyse ve hangi klasörü silmek istiyorsanız yazın. Power Run ile komut sistemini açtıktan sonra hemen silebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.